Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle CyBall'un nasıl oynanacağı hakkında bir video ile karşınızdayım. Oyuna girdiğinizde burada zaten e, basit bir arayüz bizi karşılamakta. E, buraya kayıt olduğunuz e-mail adresinizi, buraya şifrenizi girdikten sonra zaten e, giriş yapıyorsunuz. Giriş yaptıktan sonra burada bir bu şekilde bir ekran geliyor. Bu bizim ana ekranımız. Burada yukarıdan aşağıya doğru açıklayacak olursam en üstte bir enerji yazan yer var. Burası full olursa yüz zaten. Her maç yaptığınızda burada sizden üç tane enerji azalacak. Yani genel olarak bir günde otuz üç tane maç yapabilirsiniz. Ve e, örneğin enerjiniz kalmadığında da her gece e, bizim saatimize göre gece saat üçte buradaki enerji sıfırlamakta, tekrardan dolmakta. E, sağ tarafta işte bataryası var. Buradaki görsel, görselde mesela iki bin dört yüz otuz altı. Bu oyun içi ödül sistemi aslında. Bununla ki farklı şeyler de yapabiliyorsunuz. Gelişim veyahut işte mentörlük gibi. Sol tarafta sizin takımınızın e, sayı blokları görünmekte. Maça başlamak için şuradaki en üstteki Exhibition üç versus üç, sonra koleksiyon. E, koleksiyonda da işte sizin sahip olduğunuz sayı bloklar görünmekte. Orada İşte e, örneğin bir tane oyuncuyu değiştirip farklı bir sayı blok koyabilirsiniz veyahut e, level atlamışsa sayı blokunuz onu geliştirebilirsiniz. Ayarlarda zaten e, küçük müzik ayarları var. Onları açıp kapatabilirsiniz. Oyuna çıkmak için de quit tuşu var. Örneğin e, işte maça başlamak için bastınız diyelim. Şöyle bir ekran çıkmakta ve bu ekrandayken e, nasıl desem oyun sizin karşınızda oynayabilecek, yani başka bir oyuncuyla sizi eşleştirmeye çalışıyor. Eşleştirdikten sonra ilk olarak böyle bir görsel geliyor. Sizin takımınız sol tarafta, sağ tarafta ise rakibinizin takımı bulunmakta. Örneğin bakacak olursak mesela benim takımımda işte level sekiz, level yedi ve level on birden oluşmakta ve hepsinin farklı farklı güçleri var. Mesela e, bunlar nasıl desem altı, her sayı blokun altı tane e, gücü bulunmakta. İşte pas yeteneği, driblingi, e, şut yeteneği, fiziksel gücü gibi ve karşı tarafa da baktığımızda zaten yirmi dört, yirmi altı, yirmi bir biraz daha güçlü bir takım ve örneğin pasa baktığımızda benimkilerin pas şeyi gücü elli altı, elli iki, elli beş, karşı taraf elli, altmış bir, elli sekiz.
Geçelim. Burayı da geçtikten sonra size nasıl oynamanızı, e, takımınızın nasıl oynaması gerektiğini size soruyor. Defansif mi oynamak istiyorsanız yoksa ofansif mi? Defansif oynarsanız e, gol yemeniz biraz daha zorlaşır. Ofansif oynarsanız da gol atmanız biraz daha kolaylaşır ve isterseniz karşı takım nasıl sizin stratejinize kalmışsa e, dengeli de oynayabilirsiniz şu tarafta. Veyahut işte mesela daha az bir, yani ultra ofansif değil de ofansif de oynayabilirsiniz. Burası sizin tamamen sizin stratejinize kalmış durumda. Eğer e, buradaki süre içerisinde seçmezseniz otomatik olarak e, dengeli seçilecektir. Her oyunda altı tane e, nasıl desem etkinlik olmakta. E, bu etkinlikte işte siz gol atabilirsiniz. Karşı takım size gol atabilir güçlerinize göre. Veyahut işte kaleciniz e, tutar veya karşı takımın kalecisi tutar. O etkinlikte gol olmaz. Oyunun sonucuna göre de zaten bu altı tanenin kaç tanesinden gol atmışsanız skora göre kazanacak veya kaybedeceksiniz. Aslında e, biraz basit e, genel şeylerine alıştıktan sonra. Örneğin şuraya baktığımızda mesela tandem demek ki tandem dediği e, her bir etkinlikte bir veyahut iki tane oyuncu seçebiliyorsunuz. Tandem dediği için iki tane oyuncu seçmeniz gerekmekte. Eğer solo yazsaydı tek bir tane oyuncu seçecektiniz. Bunun altında örneğin shooting yazmak. Yani tek bir şey seçeceğiz. İşte daha doğrusu iki tane e, CyBlock seçeceğiz. Alttaki shooting'de e, buradaki bu etkinlikte CyBlock'ların şut özellikleri e, etkili olacak. Eğer sizinkilerin şut özelliği karşı tarafın seçtiklerinin şutundan daha fazla ise işte muhtemelen gol atacaksınız veyahut işte şut çekeceksiniz, kalecisi kurtaracak. Geçelim bunu da. E, oyunun genel ekranı yine bu şekilde. Burada benim bahsetmek istediğim şey hmm, mesela burada görmüş olduğunuz üzere CyBlock'lar kafasını yere eğmişler durumda. Biraz exhausted olmuşlar. E, bunlar yorulunca kafalarını öne eğiyorlar ve güçleri düşmekte. Bu aynı zamanda nasıl desem, örneğin bir önceki etkinlikte e, CyBlock'u kullandıysanız yorulmuş olabilir veyahut burada taktik kartlar var. Bu taktik kartlar e, oldukça önemli. Oyunun şeklini tamamen değiştirebilir. Örneğin rakibiniz sizden çok güçlü olsa dahi e, buradaki taktik kartları düzgün kullanarak onu e, yenebilirsiniz. Peki nasıl oluyor bunlar? Burada zaten aslında oyun içerisindeyken üzerine geldiğinizde biraz daha bunlar büyüyorlar ve altında açıklamaları yazmakta. Burada e, işte mesela bu yorgunluklarını giderebilirsiniz. Taktik power alabilirsiniz. Çünkü taktik power'a göre siz buradaki kartları kullanmaktasınız. Mesela bir yazıyor ya, şurada bir yazıyor. Hepsinde aslında burada bir yazıyor. Kimisinde iki yazmakta. Bu da taktik kartın gücüne göre değişmekte.
Bir dediği taktik power'dan bir tane kullanıyor. Yani sizin oyunun başında size belirli bir taktik power veriliyor ve siz bunu dengeli bir şekilde kullanmanız gerek. Bazı işte kartlar örneğin fiziksel gücünü iki katına çıkartıyor bir CyBlock'un. Veyahut işte size iki tane taktik power kazandırıyor. Kimisi mesela Perfect Save diye bir tane kart var. E, baktınız bu etkinlikte gol yiyeceksiniz. Onu kullandığınızda kaleciniz panter kesiliyor ve e, kesinlikle yani karşı takım istediği kadar güçlü olsun, o etkinlikte gol yemiyorsunuz gibi. Buradaki şeyleri siz satın almıyorsunuz veyahut seçmiyorsunuz. Oyunun başında size rastgele bir şekilde size veriliyor. Burası işte aslında biraz daha oyunun şans noktası diyelim ve geçelim. Mesela benim taktik power'ım kalmadığı için buradaki hepsi e, griye dönmüş ve kullanamıyorum artık bunları. Yani bundan dolayı da e, kullanacağınız taktik kartlarını hangi etkinlikte kullanacaksınız veyahut oyunun sonunda saklayacak mısınız, saklamayacak mısınız, saklamayacak mısınız? Bunlar önemli. Eğer ki e, berabere kaldınız, altı tane etkinliğin sonucunda birbirinizi yenemediniz. Mesela ben burada iki iki kalmışım. İlkini kazanmışım. Beşincisini kazanmışım. Burada iki tane kaybetmişim ve bunlar da berabere, yani gol olmamış. Penaltılara gidiyor maç. Burada mesela ilk başta kaleci olarak şey karşı takım beş tane penaltı kullanacak. Size oyun üç tane seçenek kullanıyor. Sol tarafa mı atlayayım yoksa e, ortada mı kalayım, sağ tarafa mı atlayayım? Burada karşı takımın seçimi önemli. Mesela ben burada sol tarafa atla dedikten sonra karşı takım da karşı taraf da sola vurursa bunu kurtarmış oluyorum. Veyahut sağ seçtikten sonra karşı takım sağa vurursa bunu kurtarmış oluyorum. Bundan sonra da e, sizin beş tane penaltı kullanmanız gerekmekte. Hemen şunu da söyleyeyim. Sol tarafta şurada görmektesiniz. Mesela karşı takım beş tane kullanmış. Son iki tanesini kurtarmışım, gri renkte göstermekte. Benim de attığımda mavi olarak göstermekte. Yine sol tarafa vur, ortaya vur, sağa vur şeklinde. Ee, mesela penaltılardan sonra kazandıktan sonra e, şu şekilde bir ekran bizi karşılıyor. Sonrasında ise bir sonraki ekran işte oyun içerisinde kazandığınız, o maç için kazandığınız ödül, işte o battery tokenlar ve burada da her CyBlock'un e, nasıl desem deneyimleri, X P'leri var. Bunlar e, belirli işte nasıl desem CyBlock'lar bu X P'leri topladıktan sonra e, level atlıyorlar. Mesela şurada sekiz, sekiz ve on bir olarak gözükmekte. Bunlar her level atladıktan sonra e, nasıl e, şöyle söyleyeyim. Bunlarda bir tane hmm, puan geliyor. Bu puanlara göre de CyBlock'larınızı örneğin şut yeteneğini, pas yeteneğini veyahut e, dribbling yeteneğini geliştirebiliyorsunuz. Bu şekildeydi. Şimdi birazdan da oyuna geçelim.
Şimdi de sizlerle birlikte bir oyun oynayarak e, şeyleri göstereyim. Önce ama e, şu koleksiyon kısmını göstermek istiyorum. Koleksiyona girdikten sonra e, demiştim ya işte takımınızı seçebilirsiniz diye. Sağ tarafta sizin sahip olduğunuz işte CyBlock'lar görünmekte. Burada işte e, oyuncu değişimleri yapabilirsiniz. Veya e, level atlıyor demiştim ya. Şurada hepsinin information kısmı var. Yani şurada. Information kısmına tıkladıktan sonra zaten burada e, yetenekleri görünmekte ve maç istatistikleri var. Sağ altta da e, her CyBlock'un farklı farklı, nasıl söylesem, bazı özel şeyleri bulunmakta. üç taneye kadar çıkıyorlar. Bunlar e, her CyBlock'ta farklı farklı da olabiliyor. Toplamda kırkın üzerinde e, özellik var. Ve skill points işte burada arttıkça, eğer level attıysa zaten burada bir tane artıyor ve hangisine vermek istediğinizi seçiyorsunuz. Bu şekilde de maç yapa yapa, yani deneyim kazana kazana da bunlar elinizde olan oyuncuları daha da geliştirmiş oluyorsunuz. Şimdi çıkalım ve oyuna başlayalım. Buradaki duruma göre biraz değişiklik gösteriyor ve bir tane buldu şimdi. Karşı takımda mesela seviye üç Legendary var. Yine seviye üç ve bana nasıl oynamam gerektiğini soruyor. Benim stratejimi soruyor. Dengeli oynamayı tercih ettim. Karşı takımı bekliyorum şu an. İlk etkinliğimiz geldi. Solo tackling. Bu tackling dediği de aslında nasıl desem topa müdahale gibi bir şeydi yanlış hatırlamıyorsam. Yanlış da olabilir. Mesela e, altmış, elli iki, kırk sekiz. Ben şurada altmış olanı tercih edeceğim ve şey istiyorsunuz, taktik power demiştim ya, dört tane taktik power verdi bana. Mesela bunu seçersem e, iki tane taktik power verecek. Stun e, gelecek e, etkinlikte karşı takım bir tane şey kullanamayacak. Mesela şunu seçelim. Ready dedikten sonra karşı takımı bekliyoruz artık ve şimdi oyun mesela başladı. Mesela topu benden çaldı, pas verdi. Mesela bir tane gol yedik. Karşı takım mesela taktik kullandığı için artı yirmi puan almış ve benimki altmış iken onunki altmış yedi olmuş. Şimdi ikili bir etkinlik oynayacağız. Shoot ve tackling'e tekrar bakılacak. Bu dediğim gibi işte az önceki etkinlikte oynadığı için yoruldu. Bunları seçtikten sonra mesela ikiye katlıyor. Seçtikten sonra başlayalım. Şimdi karşı takımı bekliyorum tekrardan. Seçim için otuz saniye süre var. Siz seçiminizi yaptıktan sonra buradaki saat e, donuyor. Şimdi karşı taraf başladı mesela. Mesela ben oyuncum topu çaldı. Geçtim, vurdum. Gol oldu. Durum bir bire gelmiş oldu. Burada zaten o etkinlik için genel şeylere gösteriliyor.
Ee, solo bir etkinlik oynayacağım. Yani bir tane seçeceğim ve şut ve pasa bakacağız. Bunun için net bir şu an kartım yok. Karşı takım mesela güçlerine bakabiliriz. otuz sekiz kırk yedi bunu seçmez. altmış dört elli üç muhtemelen bunu seçecek ve beni yenecektir diye düşünüyorum. O yüzden şu an çok da bir şey yok ve bari big power kazanalım. Muhtemelen durum iki bire gelecektir. Mesela gol oldu. Durum iki bir. O karşı takım önde. Yarı olduktan sonra yine nasıl oynamam gerektiğini bu sefer biraz da ofensife çevirelim. Karşı takım dengeli olarak kalacak galiba. Tandem oynayacağım. Yani iki tane CyBlock seçeceğim ve cross'a bakılacak ve şeyler değişti. Kartların tümü değişti. Bakalım neler var. Çok da aslında önemli <laughs> şeyler yoktur. Crossing oynayacağız. Bari bu şeyde nasıl desem karşı takım taktik kart kullanamaz diyelim. Yani karşı takımdaki şurası, yani özellikle cross altmış beş bayağı güçlü. Yani şu an durum üç bire gelmiş oldu. Yani zaten gol yedikten sonra oyuncular oyunlarını büküyorlar. Şimdi dribbling seçeceğiz. Ama nasıl desem şey değiller. Belki bunu alma şeyim var ama biraz ortada. Yine gol yiyebilir. Zaten durum üç bire gelmiş. İki tane golü atsam bile maç penaltılara gidecek. Top dışarıya gitti. Yani zaten şu an artık kazanma ihtimali kalmadı. Son etkinliği oynayacağız. Solo oynayacağız da zaten hepsi yorulmuş vaziyette. Aslında bazı kartlar olsa bunların enerjilerini arttırabiliyorlar ancak şu an benim elimde onlardan yok. Herhangi bir tanesini seçelim artık. Zaten yenildik. Karşı takımı bekliyorum şu an onun seçimine. Zaten seçeceği şey kart belli. Şurada altmış dört.
Yani onu da seçti zaten, bakın öne çıkıyor. E yine gol yedik. Sonuç ekranı geldi. dört bir kaybetmiş olduk. Ve burada da bak mesela e, buradaki Cyblock'um e, yeterli deneyimi kazandığı için bir level atladı. Artık mesela bunu bir tane geliştirebilirim. Bu şekildeydi. Dinlediğiniz için teşekkür eder. Herkese keyifli oyunlar dilerim.